Her şeyden vazgeçtik. Her şeyden vazgeçtik. En son cami derneği toplantısında 20 senedir inşaatından beri bu dernek bulunduğu halde İmam Efendisi cemaati dahil bu cemaatin son bir ayda sayısı kaç arttı diye sorulduğu, duyulmuş bir dernek toplantısı var mı camilerde? Rabbimiz innemâ ya'muru mesâcidallah, Allah'ın mescitlerini ihya eden, imar edenler dediği ayetinde biz Kabe'nin suyunu taşıyoruz, inşaatını yapıyoruz diyen müşriklere karşı, dikkat ediniz, Mekkeli müşrikler Peygamber Aleyhisselam'ın karşısına çıkıp sen bizi ne zannettin ya? Biz İbrahim Aleyhisselam'dan beri bu Kabe'nin inşaatını yapıyoruz. Hacıların suyunu taşıyoruz. Buraları süpürüyoruz. Sen bizi gavur mu zannettin? Demeye getirince Rabbimiz ne cevap verdi onlara? İnnemâ ya'muru mesâcidallah men âmene billahi vel yevmil âhir ve akâmes salâ ve âtevuz zekâ. Bunlar, yani bu sizin zannettiğiniz camiyi süpürmek, tuğlalarını yapmak, ampullerini değiştirmek, bunlar Ebu Cehil'in de yaptığı işlerdi. <laughs> Nitekim övündü Ebu Cehil. Biz bu Kabe'yi, camiyi değil ya, mescit değil, Kabe'yi ayakta tutan adamız biz. Her gelen hacıya su veriyoruz. Sen ne zannediyorsun? Caminin önüne sebil koymuş, su içiriyormuş. Cami derneğinin vazifesi bu mu? Müşrikler öyle yaptılar da Allah Teala sizin olsun suyunuz ya, bu imar böyle olmaz buyurdu. Üstelik zemzem dağıtıyorlardı gelenlere. Bir cami derneği sadece kalfa gibi inşaat yapmak için kurulmuş bir dernek değildir. Ben bir cami derneği istiyorum. 5 toplantıdır toplanıyorlar. Kardeşler, son bir senede 200 gence ulaştık. Hala 203. genci bulamadık. Bu gençleri nereden toplayacağız? Öbür toplanıyorlar. Filan numaralı evde herhalde namaz kılmayan biri var. Bunun için bu ay çalışıyoruz diyor. Onu kurtarıyorlar. Öbürü İmam Efendi diyor ki geçen burada bakkala gelen başı tam örtülmemiş bir hanımefendi gördüm. O cami cemaati onu kurtarmaya çalışıyorlar. İnnemâ ya'muru mesâcidallah. Dernek dernek toplantısı bunlar. Bir gün sıvasını, öbür gün badanasını, gelin evi gibi cami süslüyorsun. Milletten para topla, ondan sonra nakkaşları çağır, hat yazısı yazmışsın. Alimallah Müslümanlar, bir Allah kulu gösterin bana hafız olduğu halde camilerin kubbelerinde yazan yazıları okuyabilmiş birini gösterin bana.
48 senelik hafızım bir 10 dakika düşünmeden okuyamıyorum burada ne yazıyor diye. Okunmak için yazılmamış ki zaten. Dernekte okunsun diye yazmamış ki. Öbür caminin derneği çok aktif. Onlar iskele kurdurup şöyle bir boya yaptılar. E bunlar ulan biz de Müslümanız lan. Biz de cami derneğiz. Yazıklar olsun. Camilerin betonlarına harcanan paralar gençlere rüşvet olarak verilseydi de, camilerimiz tavanlarından su aktığı halde, kar içeri fırtınayla dolduğu halde, halı bile yok, çakıl çakıl, Enes İbni Malik'in alnına batan o çakıllarda namaz kılan camilerimizde sabah namazında yahu Müslümanlar sıkışın da iki tane genç dışarıda kaldı yahu etmeyin diye imam efendiler ne zaman namaza başlayacağım diye sıkışacak olsalardı keşke. Ama hürriyetten söz ediyorum. Caminin betonu, caminin imamını da, müezzinini de, dernek görevlilerini de esir etmiş. Çocuğun kılık kıyafeti anneyi babayı esir etmiş. Hürriyet yok. Kendi kendimize bağladığımız zincirler bunlar. Kim düşman bize bağlamadı bu zincirleri. Biz Rabbimize dönüp önce kendimiz, sonra da çoluk çocuğumuzun hür yetişmelerini isteyeceğiz. Kızlarımız için de geçerli, erkeklerimiz için geçerli, büyüklerimiz için geçerli, hepimiz için geçerli bu. Herkes bir saymaya kalksa kaç zincirle bağlıyız? Alimallah, insanın ufku dağılır. Bu kadar zincirle bağlandıktan sonra kim kurtaracak bizi?